Şimdi daha özel bir bilgi vereceğim. Büyük kötülüklerin önünü aldık canlar. Hürmetle izah etmek isterim ki, planetin kelamında hırs olanlar kıran olmaya inerler planete. Biz o kıran olmaya inenlere kelam oluruz ama kelamı kodlayacak güçleri yoksa kontrol dışı olurlar. Koruyamayız onları, ocak yıkarlar. Yıkılan ocak kendi şarkılarındaki ocak olur. Ve şerden öte şer olurlar. Şıhlar şıhı olsanız da sizi yıkmaya kaynak yaratmak isterler. Biz zaman kapılarından geçen ocaklara deriz ki, kınayın, kınanın ama hakkı, hakiki ilmi dinleyin. Bu ilmi dinleyin de tohum olun. Bunu dünya insanı artık bilecek, öğrenecek. Meydan hepimizindir. Bunun da bilinmesi gerekir. Hiç kimse bu meydanı boş sanmasın. Biz buradayız. Kimse, kimse bizsiz kalmadığını, hiç kimseden kodlanmayacağını düşünmesin. Biz yoksak kulluk kelamda kodlanamazsa kendi yoğunluklarını halik kılmadıklarındandır. Nerede dünyalı varsa çamur yoğurdu bugüne kadar. Artık dünya insanı çamur yoğurmayacak. Basınç altında olan bir ilimin başkanlık diriliğinde levhi kaydı yoktur. Bu nedenledir ki basınca mani olduk. Bundan sonra da basınca mani olmayı sürdüreceğiz. Der ki insan, nereden nereye vardık? İkna olun ki masamızda herkes kendine vardı. Hiç kimse kendinden başkasına varmadı. Bir suyu olarak bu çalışmayı sürdüren birliklerin tarih olarak tarihsizliği değil, halikiyeti kodladığını da artık bilin. Sindirdiğiniz ne varsa insanlık ilmiyle sindirildi. Sindirmediklerinizse saltanatın ilminde lisanınızda olmadığından sindirilmedi. Benlerle çalışılan bir dünyadan artık herkesin kendi yolunu bulacağı bir dürüme varıldı. Bunların anlaşılması gerekir. Herkes ben ezberleyeyim, tekrarlayayım ve yaşayayım diye düşünüyordu. Ben şu süreyi şu kadar kez okursam hak ettiğimi halik kılarım diyordu. Ortak kapıların tümünde bu bilgiler çorbadan çıktı. Artık herkes hologram ötesi bilgiye ulaştı. Bundan sonra holografik bilgilerin levh-i kapıda yeri yok.
Yeni dünyada söz, öz, göz, bereket hepsi insanlık olacak. Bir iş halinde olun, bereketi hak edin. İlmi hak edin. Yaşamı hak edin. Ama aton olmaya kalkmayın. Aton Ati'yi kodlayacaktı, yolunu kaybetti. Bir can bir kelamı kodladığı zaman o can hakkı olanı diller. O can hak olmadan hak etmediğini dillerken kelamı yok ettiğini anlamalıdır. Müsih kapıların tüm sahalarında bu bilginin artık dinlenmesi gerekir. Çerçeveli çalışmamız yok. Hususiyetle bunun üzerinde durmak diledim. Bizim çerçevemiz yok. Nisa kapısında kelam eden herkes bir çerçeveyle kelam etti. Ben dünyalı olarak söz vermiştim. Bula bildiklerime kodlama yapmayacaktım. Onların kendi yarınlarını bulmaları, yaşamlarını hak etmeleri, yarınlarını kayıtlamaları için sıhhatli isra kapısı olacaktım. Bundan daha ötesi yok canlılar. Bütün kapıları açtım ve diyorum ki yeni dünya hepimizin gücüyle yaratıldı. Ve bu bütün kültlerin üstü olan dünya beşerin kapısından çok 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 ötedir. Mesut bir dünya kodlaması yaptık burada. Ve hepimiz o mesut dünya kodlamasını halka halka genişlettik. Geçişleri kodladık. Öfkeyi aşırttık. Yıllar yılı süren bir çağrıyı kodlattık. Kara ışığı kayıtlattık ve dar boğaz geçildi canlılar. İşte o dar boğaz mahar kapılarından öte bir dar boğazdır. O mahar kapılarının ötesine geçildi. Şimdi size köz olmaktan da söz edeyim. Nedir köz olmak? Bunu yazarak vereceğim.